Merhaba, bugün size bir dört yetmiş yedi beygir yüz on newton metre torka sahip Fiorino Eco aracımızı tanıtacağım. L P G gazı halk arasında bilinenin tam aksine zehirsiz bir gazdır. L P G içeriğinde propan ve butanın solunumunun insan vücudu üzerinde zehirleyici etkisi yoktur. Ayrıca çevre kirliliği olarak dizel ve benzinli araçlara göre daha çevrecidir. Çünkü L P G'li araçlarda yanma sonucunda kükürt dioksit açığa çıkmaz. Aracımız Pop, Safeline ve Premium olarak üç donanım paketine sahiptir. Şimdi gelin aracımızın çalışma prensibini yakından inceleyelim. Aracın bagajına yerleştirilen özel L P G tankından depo içerisindeki basınç sayesinde multivalve'tan geçerek motor bölümüne gönderilen sıvı haldeki gaz önce L P G elektrovalfından geçip ardından sıvı faz filtresine geçerek buharlaştırıcı regülatöre ulaşır. Sıvı haldeki L P G'yi motorun soğutma suyu devresinden aldığı ısı sayesinde gaz haline çevirmektedir. bin iki yüz ile bin beş yüz arası milibar basınca sahip olan L P G gazı esnek bir hortumla gaz filtresine, oradan da gaz ürerinde enjektörlerin sıralandığı raile gelir. İhtiyaç duyulan gaz miktarı enjektörlerden emme subabının açık olduğu sırada silindirlere püskürtülmesi sağlanmaktadır. Bagaj kullanım alanınız hiçbir şekilde kayba uğramaz. Aracın L P G dolumunda bu aparatı kullanarak dolum sağlamaktayız. Aracın benzinde çalıştırılıp L P G'ye geçişini sağ butonda görebilirsiniz. Fiat'ınızda keyifli yolculuklar dileriz.